Evet, keşfetim bu adamın editleriyle dolu ve bu işin gerçekten de bokunu çıkarttılar. 13'lük Sude oturup gün boyunca Kenan Yıldız'a aşkını anlatan editler yapıyor. Sonrasında bunu bizim önümüze, yani sosyal medyaya atıyor. Biz de oturduk gün boyu Sude'nin yaptığı editlere maruz kalıyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, yorumlarda boş boş zırlayanlar olacaktır. Hayır, Kenan Yıldız'ı kıskanmıyorum. Kenan gerçekten de yakışıklı, genç ve geleceği parlak bir futbolcu. Bu konuda hemfikir olalım çünkü az sonra söyleyeceğim şeylerden ötürü 13'lük Sude gelecek ve...
Sen Kenan Yıldız'ı kıskanıyorsun. Onun kadar yakışıklı değilsin diye kıskanıyorsun.
Tamam, ben bir Kenan Yıldız'a yemek götürüp geliyorum. Ama götürmeden önce siz değerli izleyenler kanalıma abone olup video like atarsanız gerçekten çok sevinirim. İlla ki sizler de Kenan Yıldız'a yapılan editlere denk gelmişsinizdir. Edit yapılmasını kötü bir şey olarak algılamıyorum ancak bu adam futbolcu ve ona yapılan editleri izlemenizi istiyorum.
Piyanist bana bırak.
Evet, az önce Nazlı hepsini istiyorum diyerek Kenan Yıldız'ın oynamış olduğu maçta aldığı hasar sonucunda cinsel bölge tarafını tutmasıyla birlikte Nazlı bu kısma edit yapmış. Üstünün çıplak olduğu kısma edit yapmış veya bir başkasından almış bilemiyorum ve demiş ki hepsini istiyorum. Nazlı'nın annesi veya babası bu paylaşımı görse eminim ki Nazlı ile büyük gurur duyarlardı. Bir yandan yorumlara geliyorum. Sanıyorum ki bir tane arkadaşın sevgilisi var ve bu yüzden demiş ki benim yerime tekrardan paylaşın. Tekrar paylaşmayı bilmeyenler için TikTok'ta tekrar paylaştığınız bir video profilinizde gözükür. Ve bu arkadaş da sanıyorum ki sevgilisine saygısını bozmamak için başka insanlara benim yerime paylaşın demiş. Tam bir ucube, yani açıkçası sevgilisine de bayağı bir üzüldüm. Aynı şekilde Nisa da gizli repost demiş. Aşağılık ucube. Bir tanesi de şey demiş, saat gece 2 bunu şu an görmem hiç hayra alamet olmadı gerçekten demiş. Öncelikle yaşları 15'e geçmeyen kızların sosyal medyada şu şekilde takılmasının ne kadar korkutucu bir durum olduğunun farkında mısınız? Sizlere bu videomuzun sponsoru IXROLEPLAY'den bahsedeyim. IXROLEPLAY şu anda RageMP'nin tek ve rakipsiz Türk roleplay sunucusudur. Bu sunucuda dilerseniz polis, asker, doktor gibi meslekleri oynayabilir veya kötü çocuk olup şehirde kendi itibarınızı yükseltebilirsiniz. IXROLEPLAY çoğu sunucunun yanında oyuncularına her türlü desteği sağlar. Yani oynarken herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız çünkü çok ilgili bir ekibe sahipler. Ve en önemlisi yetkilileri ve kurucuları Türk. Yani burası bir Türk sunucusu. Ayrıca yakın zamanda bu sunucuda ben de bulunacağım ve yakın zamanda bizim de ailemiz açılacak. Hepinizi bu sunucuya bekliyor olacağım. Açıklama kısmından detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Bir tanesi çıkmış oradan sevgilisi görmesin diye halden hale giriyor. Vay be Kenan'a bak, çok yakışıklı, çok seksi, neyse sevgilim görmesin diyor. Bir tanesi de gece 2'de görmez olaydım falan diyor. Yani oğlum Kenan yerine bir başkası için de bunu söylemiş olsalardı bu doğru olmazdı. Ben çünkü bugün erkeklerin kadın bir sporcuya bu tarz editler yaptıklarını görmüyorum. Böyle açık bir şekilde hepsini istiyorum dediğini görmüyorum. Ama bilmiyorum sebebi nedir, kızlar bunu yaptığı zaman kimse ağzını açmıyor. Bir erkek bunu yapmış olsaydı gelecek yorumları az çok tahmin edebiliyoruz. Ve benim birçok kadın takipçim var, eminim ki onlar da bunların farkında. Neden bu tarz şeylerin yapılmasına karşı çıkmak yerine destek verildiğini anlamadım. Ve kimse de verilen desteği sorgulamıyor. Kimse de şu kızın sevgilisinden gizli yaptığı şeyi sorgulamıyor. Herkes tek bir şeye odaklanmış durumda. Yani bir de Kenan Yıldız futbolcu. Kenan'ın öne çıkması gereken şey futbolu. 13 yaşındaki kızların Kenan'a cinsel edit yapması değil, Kenan'ın golleri, Kenan'ın deparı bunlarla öne çıkması gerekirken bir takım kız grubu yüzünden bu şekilde öne çıkartılıyor. Ve hani şundan da eminim bunu dışarıda söyleyemezler. Ben Kenan'a böyle bir edit yapmıştım diyemezler çünkü gerçekten utanç verici. Bir yandan da erkeklere bakıyorum, onlar da set edit yapmış. Ama dönüp yorumlarına bakıyorum. Kim yitti kocamı lan? Abi Ağlayacağım şimdi, duvarları falan yumruklamak istiyorum. Ne olur yardım edin. Lütfen artık bak gözünü seviyorum. Şöyle bir edit gördüğünüz zaman bunların hepsini kınayın. Paylaşan paylaştıran herkesi kınayın. Of baklavaların kasına bak. Alsulu emoji. Twerk yıldız. Gülen emoji. Kenan alev emojisi yeter. Hepinizden gerçekten de utanıyorum. Gün boyu evde oturmuşsunuz. Kenan'la birlikte olma hayali kurup sonrasında paylaşmasanız bile yorumlarda kocam kocam yazmanızı, bu adama cinsel gönderili edit yapmanızı ve henüz bunları yaparken reşit birisi olmayışınızı ben kaldıramıyorum. Ya siz neyin peşindesiniz? Siz ne olsun istiyorsunuz? Gün boyu oturmuşsunuz bir futbolcuya bu şekilde editler yapıyorsunuz. Bu nasıl bir mentaldir gözünüzü seveyim ya. Yani burada mesela artık bu editlerin yanında cidden bunu yapan insanların reşit olmayışına kayıyor. Henüz kendilerini tanımamışlar. Hayatı tam anlamıyla tanımamışlar. Ve buna rağmen bu tarz editler yapmaları ve bunu sosyal medyaya bakın aşkolar çok güzel edit yaptım diye paylaşmaları bilmiyorum. Beni gerçekten de çok korkutuyor. Yani internet tehlikeli bir yer. Hani anneniz babanız da bu paylaşımları görse aferin kızıma sen ne güzel twerk yıldız yazmışsın öyle. Umuyorum ki üniversite içinde güzel bir bölüm kazanırsın mı diyecek. Hiç sanmıyorum. Ama merak etmeyin, bunlar da bu editlerin utanç verici olduğunun farkındadır. Çünkü yarın öbür gün dışarıda bak ben böyle bir edit yaptım falan deyip açıp videolarını gösteremezler. Farkındalar ama bunu ahlaki boyutta ayıp olarak gördükleri için kendilerini saklıyorlar. İşte bu yüzden kendini paylaşan Kenan Yıldız editörü göremezsiniz. Yani Kenan Yıldız'a edit yapılmasını demiyorum, beni kesinlikle yanlış anlamayın. Evet, videonun başında da söylediğim gibi Kenan oldukça yakışıklı bir futbolcu ama mesleği gereği ve farklı ülkede Türk futbolcu olarak bizi temsil ettiği için burada ön plana çıkarılması gereken şey 13'lük Sude'nin Kenan'a yaptığı cinsel edit veya Kenan'ın yakışıklılığı değil, yeteneği olmalı. Evet, belki de futbol kulüpleri için sosyal medyada yapılan editler bir anlam ifade etmiyor. Ki artık birçok futbol kulübü TikTok falan da kullanıyor. Hatta aralarından bazıları akımlara bile katılıyor. Ama kulüpten önce kulübü kulüp yapan kişiler taraftarlardır. Bu videoları taraftarların önüne veriyorsunuz ve emin olun ki fanatik kesimin ilgisini çeken şey Kenan'ın tipi değil, oynadığı futboldur. Bu yüzden lütfen şöyle itici saçma sapan editler yapmayın. Açıkçası bundan 3-4 sene sonra ben ne yapmışım diye kendinizden utanmanızı istemem. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır çünkü şimdilik sizlerden sürenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve konu hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yolun açık olsun Kenan. Esenlikle kalın.